Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Brawl Stars'ı çekelim.
Ali'nin yüzünü gösteriyorum şu an. Buraya bak, buraya, kameraya.
Evet arkadaşlar, kuzenimin hesabını kasacağız. Bakalım Mega Kumbara'ya on sekiz bilet var. Kasalım mı Ömer?
Kasalım ya.
Kasalım bakalım. Böyle iyi mi?
İyi. Şu an yakaladım ya.
Yakaladın değil mi?
Yakaladım. Şu an yakaladım.
Ee, bununla şeyi alsak ee, Şezi M. Kanka çabuk seç kanka. Heh. Arkadaşlar şu an maça girdik.
Sıcak bölge oynayacaklar beyler.
Gidiyorum. Oh shit.
Beyler zoom yapabilirim de oraya doğru yapamam işte.
Sorry. Ne oldu?
Heh, tamam, yakaladım. Şu an yakaladım. Çok iyi şu an. Abi şu an çok iyi.
Aa, arkadaşlar geberdim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Beyler siz göremiyorsunuz diye zoom yapıyorum. Ama ben nasıl duruyorum beyler, siz hayal edemezsiniz. Bacağım acıyor şu an bayağı. Sizin için yapıyorum bunu.
Tableti görüyorlar mı?
Tableti mükemmel görüyorlar abi.
He.
Bayağı zoom, zoom yaptım ben. Bir de üstüne savaşı görebiliyorlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, savaşıyorum.
Küçük yazıları bile görebiliyorlar abi.
Oh shit, vallahi de.
Evet.
Arkadaşlar çok az kaldı ve bitti be. Çok kolaydı arkadaşlar. Bu arada hasar vermemiz üç yüz mü? Evet, olmuş yani biraz. Çıkmadı bir şey.
Tamam, bir şey geldi. Oo, on elmas. Ama hala altı yüz on eksisi var kuzenimin. Ne yapacağız bilmiyoruz. Aa, yine sı- sıcak bölge arkadaşlar.
Sıcak bölge yani bilmiyorum. Hiç sevmediğim bir harita benim.
Bununla Jesse ile oynayacağım birader.
Hmm.
He.
Adam.
Üf, Spike'ı seçtiler.
Beyler dur. Yakaladım. Heh.
Evet arkadaşlar. Geliyorum. Saldırın lan. Saldırın lan. Haydi. Ah.
Öyle güzel zoom yaptım ki şu an. Şu an bayağı iyi zoom yani.
Tamam, kaybetme de. Aga aga saldır saldır saldır. Brock. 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 Üf. Arkadaşlar ikisini aynı anda geberttim ama robota da vurdum. Robota vurdum, ikisini geberttim vallahi, helal bana be. Allah. Oğlum beni tek bıraktınız burada gerizekalılar. Ya.
Yani küfür yok ya bende.
Başlayacağım ama. Oy. Oy geliyorum. Oh shit.
Senin şu tişörtün birazcık bozuyor mu? Şu an iyi.
Ne küfür mü basıyor?
Hayır, tişörtün kanka. Kanka mavi tişörtün var ya, o birazcık bozuyor ama şu an ben yakaladım.
Şimdi?
Beyler siz inşallah izleyebilirsiniz. Yani güzel çekmeye çalışıyorum sizin için.
Helal. Güzel çekiyor Ömer vallahi, helal olsun. Ve bunu da kazandık arkadaşlar. Evet, görevimiz tamamlandı.
iki yüz bakın göremiyorsanız orada görev yandı yani tik işareti konuldu oraya.
Evet, Mega Kumbara'ya bir bakalım. Oğlum niye kasmıyorsunuz lan Mega Kumbara'yı, siz ne yapıyorsunuz? Ee, kimse yokmuş birader.
Bir tek biz kasıyoruz ki anasını satayım. Temizlik hadi lan. Temizlik gelirse var ya.
Sıcak bölge.
Abi şu sıcak bölge neymiş ya?
Jesse ile iyi oynarsın bu sıcak bölge.
Arkadaşlar görüyor mu Ömer?
Çok iyi görüyorlar abi.
Ha, ben de.
Tamamen zoom yaptım abi, çok iyi. Tamamen zoom. Çok da yansımıyor ışık zaten. Beyler kusura bakmayın, ışık böyle. Böyle
Koşun oğlum koşun.
görebiliyorsanız okey yani. Bak Jesse orada beyler. Of.
Aa geberdim. Arkadaşlar arkadaşlar bu biraz zor. Bu biraz zor. Bunlar savaşmıyor. Lan kahretsin. Oğlum giden mi? Ya gidin ya. Lan oğlum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar geberecektim. Arkadaşlar geberecek. Hemen hemen hemen. Hayır. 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 Arkadaşlar halledeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Lütfen halledeceğiz lütfen. Hmm, arkadaşlar o seferlik kay kaybettik. Ama yeneceğiz. Oğlum gelin lan buraya, sizin işiniz bitti. La havle ve la. Ya Ömer bunlar pro çıktı mi?
Ya bilmiyorum abi.
Ya Gold ne yapıyorsun? Ya Gold ne yapıyorsun Gold? Ya havle ve la ya. Aha. Bitti. Ve video bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kend... Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve görüşmek üzere. Bum.